Şey, Şey Efendi gel.
Ikki ming ikkinchi yil birinchi avgustda ish boshladi.
İsmail abi şu arkayı alsana geriye.
Sen şu ön tarafa git.
Ikki ming ikkinchi yil
Yayın
Abi
avgustda ish
yapacaklar.
seni şuraya alalım.
boshladi.
Yayın yayın yapacaklar.
Ikki ming ikkinchi yil birinchi avgustda ish boshladi.
Sen sesli konuş ha.
Evet hocam.
Bular aytdiki, Boboy Samosni qabrini ochinglar, qani o'sha yerda qabrlari bormi, o'zlari bormi, yo'q.
Ha. To'xtab to'xtab aytasiz, man tarjima qilishim kerak.
He.
2002 Sana 2002'de hocam Ağustos ayında demişler burayı biz şey yapacağız, tamir yapacağız.
Ha.
Ee, hakikaten burada kabir şerifler var mı yok mu bir görelim. Ona göre sonra şey yapalım, işe başlayalım demişler. Bu e, hocamız kendileri sen aç demişler. Kazmaya başlamış, açmaya başlamış.
Bu caminin imamı mıydı o zaman?
Yok yok olmaz.
O'sha qarab o'sha.
Orada burada çalışanmışlar yani.
Ha cemaattan,
Evet, cemaatten.
Man man ota avlodim, bobo avlodim shu yerda xizmat qilgan, uchinchi avlodim.
cemaattan.
Ha. Hep e, babaları burada hizmetçi olmuşlar camide. Keyin ben burada. Hı.
Keyin qabrini ochishlar bular.
Ha.
Ochishda aytadiki, Boboy Samosi bu yerda yo'q.
Ha.
Bu katta qozilar, Buxoro qozilar, Toshkentdan kelgan qozilar aytdilarki, kalonglar berishinglar dedilar.
Ha. Ha.
Sonra bor Boboy Samosi dedilar.
Ha.
Keyin manga aytdi, qabri oching dedilar. Man qabri ochdim.
Evet.
Hamma adilga ketdi. Man bilan oldidagi imom yana bitta bog'achimiz qoldik.
Ha.
Keyin u uchamiz qoldik. Manga imom aytdilarki, ochingin shu Boboy Samosi bormi deb manga buyurdilar u kishi.
Ha. Ha. Şurada hocam işte gelmişler aç gerçekten mi görelim var mı diye. Bazıları demişler yok burada. Buradaki hocalar demiş var burada. Taşkent'ten daha Muftilik'ten gelmişler. Sen kendin bir aç bakalım. Açmışlar sonra hocam.
Hı.
Ha, iyi.
Keyin ular och deganda man borib boshlariga o'tirdim.
Ha.
Qibla bu yoqqa, qibla bu yoqqa.
Hı.
Boshlariga o'tirdim. Uch marta shu to'polni yuzlari oldim.
Ha.
Ikki marta qo'ldan uch marta, uchinchi marta shunday oldim. Shu soqollar oppoq shunday turibdi, turibdi.
Allah Allah.
Hı.
Keyin o'zim tutib bilmadim, yig'ladim.
Tuproqlarni ochdi yuzlarini.
Allah Allah.
Ha.
Oppoq shunday.
Aç diyor hocam. Sonra ben açtım.
Ana shu yerga bordim.
Yüzlerden tuproqları açtım diyor. Dua ederek yüzlerini açtım. Böyle sakallar uzun bambayaz böyle nur gibi duruyorlardı diyor hocam.
Keyin
Yani yüzü bir şey aynen duruyor.
Evet.
ha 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 ha.
Ha şu tirikdek turibdilar.
Xuddi tirikday,
Aynı dirikdek aynı şeyde
Allah.
xuddi tirikday.
duruyor diyor hocam. Evet.
Keyin oyoq tarafini ochdik.
Ağlamışlar evet.
Oyoq tarafini ochdik. Oyoq tarafidan eski uchta shamdon chiqdi. Shamdiqda shamdon bor.
Ha, ha.
O'shanda uchta shamdon chiqdi. Keyin bitta tanga chiqdi, nuqra tanga.
Ayaklarını gördünüz mü?
Ha, nuqra tanga, nuqra tanga.
Ayak tarafı.
Ha. O'n uchinchi, o'n to'rtinchi asr tangasi.
14. asır.
O'n to'rt, o'n uch.
Ayak taraflarında açmışlar hocam. İşte o taraflar hepsi aynı duruyor. 14. asrın e, paraları çıkmış herhalde. 14 asırın şu zaman artık böyle şeyler.
Ha.
Keyin
İşte ya at, millet peki attıysa.
Evet hocam.
keyin shu bilan hokim oblast kelib aytdilarki, bitta xatmi Qur'on tushiringlar.